Merhabalar, bugün sizlerle beraber Renault'un bir nokta beş dizel motorunu inceleyeceğiz. Bu motorumuzun kodu K dokuz K diye geçer. Bu motorumuzun randımanlı mı, değil mi, hangi sorunlara yol açar, ne gibi kronik sorunları var? Bugün sizlerle beraber onları konuşacağız. Şimdi herkes için önemli olan bir şey var, o nedir? Motorumuzun yakıt tüketimi. Fabrika verisine göre konuşacak olursak arkadaşlar, motorumuz şehir içi dört nokta bir, şehir dışı arkadaşlar üç nokta altı yazıyor. Fakat bunun toleransı vardır. Yani bunun üstüne bir litre ekleyip düşünürsek hemen hemen tam veriye ulaşabiliriz. Peki motorlarımızın e, beygirleri nasıldır? Bu Renault'un K dokuz K bloklarından çıkan beygirler nelerdir? altmış beş beygirden yüz on beş beygire kadar çıkılmıştır arkadaşlar. Bu altmış beş ile yüz on beş arasında arkadaşlar farklı pistonlar vardır. Özellikleri farklıdır. Bu iş kademe kademe çıkmıştır. Yani bir anda altmış beşten yüz on beşe geçilmemiştir. Satış politikasından dolayı yenilenerek size sunulmuştur.
Sol elimdeki Euro üç, sağ elimdeki Euro beş piston. Aradaki malzeme farkını görüyorsunuz ki bu rengine de yansıyor. Daha sonra arkadaşlar bakın, e, segmanların arasındaki bazı farklar vardır. Segman malzemesi farklıdır bunların. Ölçüleri aynıdır. Ateşleme çukuruna bakalım. Ateşleme çukurunda gördüğünüz gibi büyüklüğe gidilmiştir. Bazı değişiklik yapılmıştır. Bunlar hem emisyondan hem de arkadaşlar motor gücünü etkilediği için bu değişiklik öngörülmüştür. Daha sonra arkadaşlar şimdi güç arttığı için basınç artıyor. Bundan dolayı da pistonumuz arkadaşlar soğuma ihtiyacı duyuyor. Bu soğuma ihtiyacını gidermek için içine bakın, farkı göreceksiniz. İçindeki arkadaşlar soğutma kanalları açılmıştır. Bakın bu yeni nesil piston. İçindeki delikleri görüyorsunuz. Bunlar soğutma kanalıdır. Pistonumuz soğusun diye. Eskisinde bu yoktur. Çünkü yüksek güçlere çıkılmadığı için pistonlar fazla ısıdan dolayı şişme yapmıyor. Yani genleşmeye ihtiyaç duymuyor. Aradaki fark bariz böyle. Yani Euro üç modeli sahipseniz çok yazılımını oynamayın. Pistonunuz yüksek basınçlara dayanamaz. Ama Euro beş varsa veya Euro dört onlar soğutma kanalı oluyor arkadaşlar. Biraz daha ufak tefek oynama şansınız oluyor.
K dokuz K motor bloğu dünya çapında çok sevilmiştir ve tutulmuştur. Bu motor bloğunu birçok firma kendi aracına koymuştur. Peki bu firmalar nelerdir? Infiniti'nin Q otuz modelinde kullanılmıştır. Dacia'nın Logan, Duster, Stepway, Nissan'ın arkadaşlar Qashqai'lerde, Micra, Almera, Note, Juke, Pulsar'da kullanılmıştır. Renault'da zaten kendi motoru arkadaşlar. Hangi modellerinde var? Bunu herkes az çok biliyor. Renault Megane, Clio, Symbol, Captur, Fluence, Scenic, Kadjar, Talisman, Laguna, Kangoo ve Latitude, yani tam olarak on bir farklı aracında Renault bu motoru kullanmıştır. Bir Japon olmasına rağmen arkadaşlar Suzuki de kendi aracına bir Fransız motoru koymuştur. Onun peki hangi modelinde var? Suzuki Jimny'de bu motoru kullanmayı tercih etmiş. Ve herkesi e, hayrete düşürecek bir olay daha var. Alman devi Mercedes Fransız motorunu kendi aracına koymuştur. Peki bunu niye yaptı? Hem maliyet açısından hem de arkadaşlar bir motor üretmek kolay değil. Çünkü bunların emisyon testleri var. Bu testler çok zordur arkadaşlar. Eğer hatırlarsanız Volkswagen bir ara bu emisyondan dolayı çok büyük ceza yemişti. Ondan dolayı artık firmalar Yeni motor çıkarmaya çalışırken birbirine danışıyorlar. Yani hazır istedikleri oranda motorlar varsa birbiriyle alışveriş yapıyorlar. Yeni motor çıkarmak öyle kolay değil. Mercedes'in hangi modelinde bu motor var peki? Mercedes'in arkadaşlar A serisinde kullanılıyor. B serisi, G L A, G L A ve Citan modelinde Mercedes bu motoru kullanmayı tercih ediyor. Fakat şöyle bir e, not düşün buraya. Blokta çok ufak değişiklikler var ama piston çok farklı arkadaşlar. Yani şöyle bakın. E,
Normalde Renault'un pistonları böyledir kullanılan. Ama Mercedes'in motoruna, yani Mercedes'te kullanılan pistonlar biraz daha farklı. Şuraları kesiktir. Pistonun yüksek basınç olduğu için arkadaşlar, hem de momenti hafifletmek için pistonun buralarında kesikler var.
Piyasaya göre konuşacak olursak, yani piyasada ustası var mı? İkinci elde piyasası nasıl? Parçaları tedarik edilebiliyor mu kolayca? Orijinal parça bulunabiliyor mu? Şunu söyleyeyim. Renault'un arkadaşlar orijinal parçası piyasada var. Hem de diğer markalara nazaran çok uygun fiyatta. Ve avantajı olarak şöyle bir şey daha var. Atıyorum Renault'un bir nokta beş K dokuz K motoruna sahipsiniz. Aracınızda bu motor var. İstanbul'da veya, veya Türkiye'de bir seyahate çıkıyorsunuz. Arabanız arızalandı. Bunu az çok herhangi bir tamirci motordan rahatlıkça anlayabilir ve rahatlıkla tamirini yapabilir. Böyle çok teferruatlı bir motor değil. Tamiri kolaydır arkadaşlar. Sadece biraz işçiyle uğraştırıyor ama yapılmayacak gibi değil. Peki rektifiyesi, yani bu atölyedeki işlemi nasıl? Revizyondan sonra randıman veriyor mu? Evet, revizyondan sonra randıman veriyor arkadaşlar. Yani biz bunu ticari taksilere yapıyoruz. Ticari taksiler revizyondan sonra rahatlıkla üç yüz bin kilometre gidiyor arkadaşlar. Yani bu motoru revizyon, revizyon yaptırıp alabilirsiniz. Ama şöyle bir not düşeyim. Revizyon yaptırılan yer çok önemli. Çünkü arkadaşlar motor bloğu ne kadar sağlam olursa olsun, kullandığınız parça dandik olursa motor buna ne yapsın? Yani sizin ay, sağlıklı bir ayağınız var fakat dandik bir ayakkabı giydiğiniz zaman nasıl ki ayakkabı ayağınıza vuruyorsa, sizi rahatsız ediyorsa motorda da aynı durum. Eğer kötü parça kullanırsanız motordan bir şey beklemeyin. Elinizden geldiğince orijinal ve kaliteli parça kullanmaya bakın ki motorunuz randımanlı olsun. Peki bu motorun arkadaşlar kilometre bakımından ömrü ne kadar? Daha iki gün önce bu motordan bir tamirci arkadaşımız söktü ve bu motor e, bir ticari taksinin üstündeydi. İnanmazsınız arabanın kilometresi bir milyon kilometredeydi ve motor ilk defa açıldı. Evet, yanlış duymadınız. Motor bir milyon kilometredeydi ve bu motor ticari taksinin üstündeydi. bir milyon kilometrede bu motor söküldü. Motoru açtığımızda yani tabii ki de normal olarak segmentleri bitik durumdaydı. Zaten şikayet arkadaşlar yağ yakıyordu. Yani ne bir yatak sarma ne de başka bir şikayeti vardı. bir milyon kilometre kadar görmüş bir motor bloğu arkadaşlar. Yani siz zaten bir şahıs bir aracıyla bir milyon kilometre yapmıyor. En fazla bin üç yüz bin yapıyor. Bu motor arkadaşlar gayet randımanlı ve verimlidir. Almaktan korkmayın. Peki bu motorun kronik sorunu nedir? Kronik sorundan dediğim en çok karşılaştığım problem, on tane geliyorsa bana bunların yedisinde bir şikayet var. Bu şikayet de aynı arkadaşlar. Peki bu şikayet nedir? Pistonda erimeme. Yani bunların enjektörleri arkadaşlar bazen yorgunluk gösterebiliyor. Bunun nedeni ise arkadaşlar kötü yakıt. Kötü yakıt dediğim ismini bile ilk defa gördüğünüz istasyonlardan gidiyorlar, yakıt alıyorlar ve bu yakıtı kullanıyorlar. Bu yakıtın ne olduğunu bilmiyorsunuz. İçindeki malzemelerin, yani maddelerin nasıl bir malzeme olduğunu bilinmiyor ve bu enjektörümüzü zamanla bozuyor. Bunu anlamıyorlar. Yani ucuza kaçıyorlar fakat pahalıya mal oluyor. Peki bu hasar nasıl bir hasar? Onu size göstereyim.
Kötü yakıtın motorumuza ne kadar zarar verdiğini göstereceğiz.
Az önce gösterdiğim piston Euro üç soğutma kanalsız. Altını gösteriyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buralarda bir erime meydana gelmiş. Görüyorsunuz. Bunun bir tık üstü, yani bir tık daha kötüsü böyledir. Pistonumuz erimeye doğru gitmiş. Bakın buralarda erime meydana gelmiş. Şimdi etkisini göstereyim ki daha iyi anlayın. Evet, bu sağlam piston. Bu da hasarlı piston. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar bir erime meydana gelmiş. Bakın pistonu nasıl olması gerekiyordu. Ne segman kanalı kalmış ne segman. İşte enjektör arkadaşlar bu kadar zarar veriyor. Ve enjektörün bozulmasının ikinci sebebi arkadaşlar yüksek hararettir. Yüksek sıcaklıkta arkadaşlar enjektör nozulları bozuluyordur. Ve yakıt püskürtülemiyor. Tam olarak işleme, yani damla damla veriliyor. Bu da erimeye yol açıyor. Peki bundan daha beteri var mıdır? Var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi piston demeye bin şahit lazım. Ne hale gelmiş. Burası tek tarafı. Yan tarafta öyle bir şey kalmamış. Peki bu neden? Arkadaşlar gene enjektörümüzün etkisi var. Piston yüksek sıcaklık ve yüksek basınçtan dolayı arkadaşlar hem erimiş hem de basınca dayanamayıp çatlamış, kırılmıştır arkadaşlar. Bu dediğim gibi hararet de enjektörümüzün nozullarını bozuyor, yani etkiliyor. Onun da çok sebebi vardır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar fark çok bariz. Bu Renault'ta çok sık rastladığım bir arıza arkadaşlar. Piston erimesi. Bunun dediğim gibi arkadaşlar enjektör problemli bunlar. Bunlar enjektörlerden dolayı kaynaklanıyor. Eğer güvenmediğiniz bir araba, yani içinizin sinmediği bir araba aldıysanız ya da yüksek kilometreli bir araba aldıysanız veya motorun sesinden şikayetçisiniz, enjektörlerinizi baktırmanızı tavsiye ederim. Çünkü enjektörlerin motor üzerinde çok büyük bir etkisi vardır. Görüyorsunuz ne hale gelmiş. Ha tabii ki bunun çıktığı motor sağlam değil arkadaşlar. Bunun motoru çatlak çıktı. Resmini bulabilirsem sağ üst köşeye koyacağım resmini. Motor ne yazık ki çatlak çıktı. Çünkü piston bu hale gelmiş. Yani bakın pistonun nerelerine kadar erimiş. Pistonun dökümü çıkmış arkadaşlar bakın. Yani şöyle bir malzemeyi nasıl eritebilirsin? Yani ne kadar yüksek bir sıcaklığa ulaştığını siz düşünün. Diğer parçalarını göstereyim. Kırılan parçalarını. Pistonumuzun diğer kırılan parçası arkadaşlar. Yani bakın böyle olması gerekiyor. Bu da buraya geliyor arkadaşlar. Evet, pistonumuzun böyle olması gerekiyordu. Ama ne yazık ki yüksek sıcaklık ve yüksek basınçtan bozuk enjektörden pistonumuz çatlıyor ve kırılıyor arkadaşlar. Evet.
Peki bu motorun diğer motorlarla karşılaştırmasını yapalım. bir üç Multijet olsun ve diğeri de bir altı Peugeot motor olsun, H D I motorlar. Bloğumuzun kalitesinden konuşacak olursak arkadaşlar, şöyle bir Renault'umuzun avantajı var. Bloğun dökümü arkadaşlar çok güzel ve kaliteli. Çünkü ha, meydana gelen hasardan sonra bloğumuzdaki malzeme hala özelliğini yitirmiyor ve malzemede bozukluk meydana gelmiyor. Yani o e, aynı enjektör işlemesi, yani enjektör bozulması bir üç Multijet'te olsaydı veya Peugeot'da olsaydı ne yazık ki motorlarımız kullanılamaz hale geliyordu. Çünkü motor blokları malzemesi özelliğini yitiriyor hemen. Yüksek sıcaklığa dayanamıyordu. bir üç Multijet arkadaşlar yüksek hararetten sonra ne yazık ki bir Renault bir nokta beş blok kadar dayanıklılık göstermiyor. Keza Peugeot bir altı H D I motorlarında bu kadar yüksek sıcaklık gördüğü zaman Peugeot blokları ne yazık ki çatlatıyor arkadaşlar. Bunu da size söylemek istedim. Renault diğer rakiplerine rağmen blok konusunda çok başarılı ve çok kaliteli. Arkadaşlar e, bu yeni bir video konusu oldu bizim için. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız ve hangi motorla hangi motorları karşılaştırmamı istiyorsanız yorumlara belirtmenizi isterim. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana kanal yeni arkadaşlar destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayalım. İyi günler.